Lezzetli Sunumlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar gönderiyorum. Bugün sizlere yapımı çok kolay, pratik ve çok lezzetli cocostar kurabiye tarifi veriyorum. Arkadaşlar, kurabiyemizin ilk olarak şerbetini yapmayla başlayalım. 2,5 çay bardağı toz şeker, 2,5 çay bardağı su ile birleştirdim. Şöyle 1-2 dakika karıştıralım ve kaynamaya bırakalım. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra 6-7 dakika daha kısık ateşte kaynamaya devam etsin ve daha sonra ocağımızın altını kapatalım. Evet arkadaşlar, bu lezzetli güzel kurabiyemizin malzemeleri: 150 gram margarin yağımız var, oda sıcaklığında olacak. 4 su bardağı un, 1,5 çay bardağı toz şeker, 1,5 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta. Yumurtamızın bir tanesinin beyazını ayırdık, onu Hindistan cevizi için. 1 kabartma tozu, 1 vanilya, 4 yemek kaşığı kakao. Bunlar hamurumuzun malzemeleri. Hindistan cevizimiz için 1,5 su bardağı Hindistan cevizi, bir tane yumurta akı ve bir çay bardağından bir parmak eksik pudra şekeri kullanacağız. İlk olarak margarinimizin üzerine yumurtalarımızı ilave edelim. Şekerimizi ilave edelim. Sıvı yağımızı ilave edelim. Evet, malzemelerimizi ilave ettik. Birbirine iyice karıştıralım. Evet, yumurtamızı, şekerimizi, yağımızı ve margarinimizi iyice birbirine karıştırdık. Kakaomuzu da ilave edelim. Kakaomuzu da ilave ediyoruz. 4 yemek kaşığı kakao vardı. Bununla da iyice karıştıralım. Unumuzla birlikte bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamız vardı. Bunları da ilave edelim. Birlikte yoğuralım. Evet arkadaşlar, kurabiye hamurumuzu hazırladık. Kurabiye hamurumuzu kenara alalım. Hindistan cevizi dolgumuz için bir çay bardağı pudra şekerimiz vardı.
Bir tane yumurta akı vardı. Bunları birleştiriyoruz ve yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, Hindistan cevizi iç dolgumuz hazır. Kurabiye hamurumuzdan bir parça hamur aldım. Elimde yuvarlıyorum ve içine böyle bastıralım. Tam orta kısmına bir parça Hindistan cevizi ilave edelim. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar Hindistan cevizi oluyor. Güzelce etrafını kapatalım ve yuvarlayalım. Evet, bu şekilde olacak arkadaşlar. Tüm hamurlarımızı aynı şekilde kapatalım. Kurabiyelerimizi şekillendirdik, tepsimize aldık. Daha önce ısıtmış olduğum 170 derecelik fırınımda kurabiyelerimi 15-20 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kurabiyelerimiz pişti, fırından çıkardık. Kurabiyelerimizi şerbetimize bandırıp servis tabağımıza alabiliriz. Evet, kurabiyelerimizi tek tek alıyoruz. Şerbetimizi iyice buluyoruz ve servis tabağımıza alıyoruz arkadaşlar. Lezzetli Cocostar kurabiyemizi yaptık, hazırladık arkadaşlar. Umarım sizler de yaparsınız ve beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.